Evet, sorumuz bakın X'in yerden yüksekliği 904, Y'nin yerden yüksekliği de A2B olarak verilmiş. Aralarındaki fark da ACD santimdir. O zaman biz A2B ile ACD'yi topladığımız zaman sonuç 904 çıkmak zorundadır. B ile D'nin toplamı 4 olabileceği gibi B ile D'nin toplamı 14 olabilir arkadaşlar. 14'ün 4'ü derim. Elde var 1 derim. O zaman C'ye 7 seçersem 7, 7, 2 daha 9, 1 de elde olduğu için 10 olacaktır. 10, 10'un 0 elde var 1. O zaman A ile A'yı topladım 2A, 1 de elde, bu toplam 9'a eşitse 2A 8'dir, A da 4'tür. Evet, A artı B artı C artı D nedir deniliyor. B ile D'nin toplamının 14 olduğunu biliyorum. C'nin 7 olduğunu biliyorum. A'nın da 4 olduğunu biliyorum. Bunların hepsinin toplamı nedir? Evet. B ile D'nin toplamının 14 olduğunu biliyorum. Pardon. Evet. 14, 7 daha 21, 4 daha 25. Fakat cevaplarda 25 olmadığı için şu şekilde bakacağız arkadaşlar. B ile D'nin toplamı 14 değil 4 de olabilir. A2B, A, C, D 14 değil 4 de olabilir. Elde olmaz. O zaman 2 ile neyin toplamı 0 yani 10 olur. 8'in. O zaman C değeri 8'dir. B ile D'nin toplamı 4'tür. 1 elde olduğu için 2 ile 8'in toplamı 10'dur. Onun 0'ı elde var 1'dir. 1 elde 2, A ile A'yı topladım 2A. 2A ile 1'i toplarsak da bunun sonucunun 9 olduğunu, A'nın da 4 olduğunu göreceğiz. A, B, C, D'nin toplamı. Hepsini toplarsak 8, 4 daha 12, 4 daha 16'dır. Cevap C şıkkıdır.